Evet arkadaşlar, ben Huseyin Aktas. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de bir kalsedon duruze
Lokasyonunda
sarkıklarını bulduk. Soner arkadaşımla geldik. Sonercan. Beraber geldik buraya. Ama çok güzel bir oluşum bulduk.
bu sağ biraz.
Sağ olsun Sonercan burayı keşfetmiş arkadaşım. Beni de getirdi buraya. Çok güzel oluşumlar var. Öncelikle şu aşağıyı göstereyim. Aynısı bundan. Yani müthiş bir oluşum. Of. Biraz daha yukarı tutar mısın?
Burayı çek abi. Burayı çek.
Şu mavi yere bir tutar mısın? Biraz daha aşağı, yukarı. Hah, tamam. Görüyor musunuz arkadaşlar? Müthiş bir oluşum. Keşke ulaşabilsek. Yani
Şuna bak.
şu duruziye bir bakar mısınız? Yaldır yaldır yanıyor. Bunlar hepsi emek arkadaşlar.
Her yer abi.
Yani bunları çıkartabilmek öyle basit değil. Yani 3-5 kuruşa taş isteyen arkadaşlara da buradan seslenmek istiyorum. Öyle kolay bir şey değil. Bu kayayı buradan kaldıracaksınız. İçindeki bu maviliği alacaksınız. Yani öyle her baba yiğidin harcı değil. Bakın, çıkartabildiklerimiz şunlar. Öyle basit değil. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Şurayı da görüyorsunuz. Hepsi birbirinden güzel. Burayı nasıl yaparız bilmiyorum. Ama ciddi anlamda çok güzel oluşumlar var. Bakın bir de burada var. Bir jeot. Ufak bir parçasını aldık. Şurada
Burada var.
maviler var. Şurada var. Çok güzel koleksiyonluk
Gidiyor içine doğru böyle. Burada gidiyor.
taşlar var. Bakın. Görüyor musunuz? 30-40 santim daha içeriye doğru gidiyor. Almaya çalışacağız ama bakalım.
İleriki aşamalarda tekrar arkadaşlar çekelim en sonunda. Bakın şöyle koleksiyonluk siderit, siderit.
Siderit.
Arkadaşlar bu işler emek. Yani kimse öyle dediğim gibi yani bu taşları böyle yok pahasına biz atıyorum işte 100 lira yazıyoruz. Adam diyor 25 lira olur mu? Ya insanlar çok basit zannediyor bu işi. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Evet arkadaşlar, kalsedon duruze videomuzun devamı. Son bölümünde çekelim. Ciddi anlamda çok güzel sideritli kalsedon duruzeler bulduk. Evet. Sanki YouTube'de ilk olacak bu video. Sideritli kalsedon duruzeler sarkıklarıyla. Bu tabi yukarıdan yuvalanan kaya. Bu tepe aşağı duruyordu. Şöyle uzaktan da alayım size. Çok güzel, formu güzel. Aslında sökebilsek ama sökersek kırılır. Çok güzel. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoların devamı için destek olmaya devam. Bakın. Sideritleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle duruzeyi göstereyim size. Çok güzel. Pırıl pırıl parlıyor. Efsane bir sarkık oluşmuş. Tabi bu şöyle duruyordu arkadaşlar. Şöyle.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Temizlenmiş videosunu da çekeceğim en son bölümü. Ondan sonra yayınlayacağız. Teşekkürler.